Milli araya en yakın takipçisinden yedi puan önde lider olarak giren Trabzonspor, iç transferde çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor.
So why is it so hard to let you go?
Bordo Mavili takım, sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Nijeryalı yıldız Anthony Nwakaeme ile masaya oturmaya hazırlanıyor. Sabah gazetesinde yer alan habere göre Karadeniz temsilcisi otuz iki yaşındaki sol kanat oyuncusuna iki artı bir yıllık sözleşme teklifi yaptı. Yönetim kurulunun ücretinde iyileştirme de içeren sözleşme uzatma teklifine Nwakaeme'nin de sıcak baktığı öğrenildi. Bu sezon Anastasios Bakasetas ile takımın gol yükünü çeken Nwakaeme çıktığı on beş maçta altı gol ve üç asist kaydetti. Başarılı oyuncu iki bin on sekiz yılında İsrail ekibi Hapoel Beersheva'dan transfer edilmişti. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.